Hazırlık çalışmaları. bir. Çanakkale Savaşı kahramanlarının fedakarlıklarıyla ilgili yaptığınız araştırma sonucu elde ettiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Seyit Onbaşı. Çanakkale Boğaz Muharebesi'nin en önemli isimlerinden birisi hiç şüphesiz Rumeli Mecidiye Tabyası'ndan görevli Seyit Onbaşı'dır. Görev yaptığı topun vinç kolunun bozulması nedeniyle tabyasındaki ağır toplardan kaldırarak işlemez hale gelen topunun atışını devam ettirmişti. Seyit Onbaşı bin dokuz yüz otuz altı yılında kendisiyle yapılan mülakatta on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş tarihini şöyle anlatmıştır. Düşman gemileri Güdük ayın Şubat ayının son günlerinde bir yol boğazı zorlamış ve boyunun ölçüsünü almıştı. beş Mart yani on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş günü idi. Ben Kilitbahir Mecidiyesi'ndeki uzun yirmi dörtlüklerin üçüncü topunda idim. Ortalık yeni ağarıyordu. Tarassutlar boğazın ağzında düşman gemilerinin bugün fazlalaşmakta olduğunu kumandana bildiriyordu. Bizim her şeyimiz tekmildi. Tam saat sekizde boğaz tarafından doğru bir gümbürtü koptu ama bu evvelkilerine benzemiyordu. Düşman bu sefer çok şiddetli ateş açmıştı. Biz de mukabele ediyorduk. Bir aralık toz duman içinde kaldık. Ortalık azıcık yatışınca ne oldu ki diye bakındım. otuz sekizlik bir düşman mermisi bizi biraz körlemiş. Büyük bir çukur açarak sağa sola zarar yapmıştı. Topun mataforası kırılmış, ihtiyat mermi yolunda bozulmuştu. Asıl yok sağlamdı. Yalnız toprak altında kalmıştı. Topumuza çok şükür bir zarar olmamıştı. Hemen yolu temizledik. Toprak altında kalan çavuşumuzu kurtardık ama ondan ümit kalmamıştı. Sade soluyordu o kadar. Onu hemen geriye gönderdik. Bu sırada kumandan bir kırılan matafora koluna bir de boğaza doğru bakıyordu. Ben de baktım boğaza doğru, ne göreyim? Düşman gemileri ağır ağır içeriye girmiyor mu? Hemen geriye fırlayarak araba üzerinde duran koca merminin başında boyunlarını bükmüş bakmakta olan arkadaşları araladım. Bir kere mermiyi kucaklayacak oldum. Yağlı olduğundan elimden kaydı. Elimi biraz toplayarak bir dizimi yere koydum ve mermiyi sırtlandım. Kendimi topun ağzında buldum. Merdivenleri ilk defa nasıl çıktığımı hatırlamıyorum. Gene aşağıya atlayarak ikinci, üçüncü, dördüncü mermileri sıra ile taşımaya başladım. Kısa bir zaman sustuktan sonra aslan topumuz gene gürlemeye başlamıştı. Dördüncü mermiyi attıktan sonra idi. iki. Çanakkale türküsünü sınıfta arkadaşlarınızla seslendiriniz. Çanakkale Seddülbahir kahramanları. Bir askerin siperdeki ilk gecesi. Sevgili kardeşim Müfit Necdet'e. Başları göklere uzanmış dağların üzerinde kartallar gibi uçuşan bulutlar altın kurdelelerle işlenirken, muhitin sükun ve sükût ile titreyen kalbinde karanlıkları yaran, zulmetlere meydan okuyan bir seda yükseldi. Silah başına.
Bu emir birkaç şahısta birkaç ağızda tekrar ederek yansıdı. Artık gölgeler dolaşıyor, fısıltılar çoğalıyor, bazen kısa, sert ve keskin emirler duyuluyordu. Mahmur gözler, arslan yürekler, cesur yiğitler karşılaş, karşılaştıkça bir nakarat gibi düşman taarruz ediyormuş deniliyor ve bu cümleyi hafif alaycı bir tebessüm takip ediyordu. Hiçbir yerde, hiçbir kimsede olağanüstülük, heyecan görülmüyordu. Ölüme gitmeye hazırlanan bu cesur kahramanlar üzerinde küçük bir tereddüt bile hissedilmiyordu. Türk askeri. Çanakkale, Kirte, Alçıtepe cephesinde savaşırken sol bacağını kaybeden Fransız Generali Gouraud, savaştan sonra Haziran bin dokuz yüz otuzda Atatürk'ün misafiri olarak Türkiye'ye gelip Atatürk'le görüşmüş. Çanakkale'deki Fransız mezarlığı abidesini ziyaret etmiş, Türk şehitliğine çelenk koymuştur. beş Haziran bin dokuz yüz otuzda Ankara Türk Ocağı'nı ziyareti sırasında burada Hamdullah Suphi Tanrıöver tarafından karşılanmıştır. Sohbet sırasında etrafında toplananlara şöyle demiştir. Türklerle savaş yapmış olmam çok mert bir milleti yakından tanımama, sevmeme ve ona saygı duymama vesile oldu. Hiç unutmam, savaş sahasında dövüş bitmişti. Yaralı ve ölülerin arasında dolaşıyorduk. Az evvel Fransız ve Türk askerleri süngü süngüye gelip ağır kayıp vermişlerdi. Bu sırada gördüğüm bir hadiseyi ömrüm boyunca unutamayacağım. Yerde bir Fransız askeri yatıyor, bir Türk askeri kendi gömleğini yırtmış, onun yaralarını sarıyor, kanlarını temizliyordu. Tercüman vasıtasıyla şöyle bir konuşma yaptık. Niçin öldürmek istediğin askere yardım ediyorsun? Mecalsiz haldeki Türk askeri şu karşılığı verdi. Bu Fransız yaralanınca cebinden yaşlı bir kadın resmi çıkardı. Bir şeyler söyledi. Anlamadım. Ama herhalde annesi olacaktı. Benim ise kimsem yok. İstedim ki o kurtulsun. Anasının yanına dönsün. Bu asil ve âli cenap duygu karşısında hüngür hüngür ağlamaya başladım. Bu sırada emir subayım Türk askerinin yakasını açtı. O anda gördüğüm manzaradan dolayı yanaklarımdan sızan yaşlarımın donduğunu hissettim. Çünkü Türk askerinin göğsünde bizim askerinkinden çok daha büyük bir süngü yarası vardı ve bu yaraya bir tutam ot tıkamıştı. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. on sekiz Mart akşamı komutanı Manastırlı Yüzbaşı Hilmi Bey, Koca Seyit'i ödüllendirmek ister. İzinli olarak köyüne göndermek ister. Seyit, vatanım düşman saldırısı altındayken bu izni kabul edemem diyerek geri çevirir. Bunun üzerine Hilmi Bey, Seyit'i ikinci bir tayinla ödüllendirir. Akşam sofrada herkese birer Seyit'e iki tayin verilir. Sofrada birinci tayinler yenilmiştir. Herkesin gözü Seyit'in ikinci tayinındadır. Seyit kendisine verilen ödül tayini yiyemez. Arkadaşlarına pay eder. Hilmi Bey'e, komutanım arkadaşlarım sofradan aç kalkarken ben tok kalkamam. Ya hepimize ikişer tayin verin ya da bana verdiğiniz ikinci tayini kaldırın der. Bize Çanakkale zaferini kazandıran Türk askerinin böyle dayanışmasıdır. Hazırlayan Cemalettin Yıldız. Kısaltılmıştır. Birinci etkinlik. A. Okuduğunuz metinden alınan aşağıdaki kelimeleri karşılarındaki anlamlarla örnekteki gibi eşleştiriniz.
Ortaya çıkan, oluşan durum, ilgi çeken veya çekebilecek nitelikte olan her türlü iş, olay. Evet, bu hadisedir. Buraya sekiz yazalım. Çevre, yöre, etraf. Bu muhittir. Buraya bir yazalım. Tüfek namlusunun ucuna takılan küçük kılıç biçiminde delici silah. Bu süngüdür. Buraya beş yazalım. Durgunluk, dinginlik, hareketsizlik, sessizlik. Bu sükundur. Buraya iki yazalım. Sebep, bahane. Bu vesiledir. Buraya yedi yazalım. Asker azığı, asker yemeği. Bu tayindir. dokuz yazalım buraya. Onurlu, şerefli. Evet. Bunun karşılığı yok. Yumuşak G'ye bakalım şimdi. Susma, konuşmama, konuşmama, susma, konuşmama, söz söylememe, sessizlik. Bu sükuttur. Buraya üç yazalım. Hücum, saldırı. Bu da taarruzdur. Buraya dört yazalım. B. Bu kelimelerden dilimize yabancı dillerden geçen beş tanesini seçiniz. Seçtiğiniz kelimelerin Türkçe karşılıklarını kullanarak aşağıdaki yazı alanına bir paragraflık metin yazınız. Taarruz, saldırı, hadise, olay, vesile, sebep, muhit, etraf, mecalsiz, güçsüz. Şimdi bu beş kelimenin olduğu paragrafımız. Düşman bombalarla saldırıya geçmişti. Olay yerinde çok sayıda yaralı ve şehit vardı. Patlayan bombalar sebebiyle etrafta göz gözü görmüyordu. Çatışma o kadar şiddetliydi ki savaşan askerler güçsüz kalmıştı. İkinci etkinlik. Aşağıdaki soruları okuduğunuz metinden hareketle cevaplayınız. bir. Metnin birinci bölümünde bahsedilen askerin siperdeki gözlemleri nelerdir anlatınız. Asker gece boyunca çevresindeki sessizliği, gölgelerin dolaşmasını ve fısıltıların çoğalmasını gözlemlemiştir. Ayrıca askerler arasında düşmanın saldıracağı haberi alaycı bir tebessümle karşılanmıştır. iki. Düşman taarruz ediyormuş haberini alan askerlerin bunu alaycı bir tebessümle karşılamasını nasıl yorumluyorsunuz? Askerlerin hiçbiri düşmanın saldıracağına inanmıyormuş. üç. Fransız Generali Gouraud Türkiye'ye niçin gelmiştir anlatınız. Atatürk'ün misafiri olarak Türkiye'ye ziyarete gelmiş. dört. Fransız generalin Çanakkale Savaşı sırasında şahit olduğu ve unutamadığı olay nedir? Kısaca anlatınız. Savaş sahasında dövüş bitmiş, yaralı ve ölülerin arasında dolaşıyorlarmış. Az evvel Fransız ve Türk askerleri süngü süngüye gelip ağır kayıp vermişler. Bu sırada gördüğü bir hadiseyi şöyle anlatıyor. Yerde bir Fransız askeri yatıyor, bir Türk askeri kendi gömleğini yırtmış onun yaralarını sarıyor. Kanlarını temizliyordu. Tercüman vasıtasıyla şöyle bir konuşma yaptık. Niçin öldürmek istediğin askere yardım ediyorsun? Mecalsiz haldeki Türk askeri şu karşılığı vermiş. Bu Fransız yaralanınca cebinden yaşlı bir kadın resmi çıkardı. Bir şeyler söyledi.
Anlamadım ama herhalde annesi olacaktı. Benim ise kimsem yok. İstediğim ki İstedim ki o kurtulsun, anasının yanına dönsün. beş. Koca Seyit komutanı tarafından nasıl ödüllendirilmiştir? Koca Seyit'in bu ödüle tepkisi ne olmuştur anlatınız. Koca Seyit ikinci bir tayınla ödüllendirilir. Akşam sofrada herkese birer, Seyit'e iki tayın verilir. Sofrada birinci tayınlar yenilmiştir. Herkesin gözü Seyit'in ikinci tayınındadır. Seyit kendisine verilen ödül tayını yiyemez. Arkadaşlarına pay eder. Komutanım, arkadaşlarım sofradan aç kalkarken ben tok kalkamam. Ya hepimize ikişer tayın verin ya da bana verdiğiniz ikinci tayını kaldırın der. altı. Sizce Türk askerini değerli kılan özellikleri nelerdir? Açıklayınız. Türk askeri cesurdur. Gözünü kırpmadan vatanı için canını verir. Fedakardır. Ekmeğini arkadaşlarıyla paylaşır. Yeri geldiğinde yaralı düşman askerine bile yardım eder. Üçüncü etkinlik. Çanakkale Savaşı yıllarında evladını cepheye gönderen bir ebeveyn olduğunuzu hayal ediniz. Aşağıya cephedeki evladınıza hitaben bir mektup yazınız. Mektup türünün özelliklerine dikkat etmeyi unutmayınız. Sevgili oğlum Hasan, gönderdiğin mektup geldi. İyi olduğunu söylemişsin, çok şükür. İyi olmana sevindim. Bizleri sormuşsun. Bizler iyiyiz. Tek derdimiz sensin. Senin sağ salim eve dönmeni bekliyoruz. Annen ve kardeşlerin de seni çok özlediler. Bu yaz askerden dönersen düğününü yaparız inşallah. Orada kendine dikkat et. Komutanlarının sözünü dinle. Havalar soğuk. Üşütüp hasta olma. Sağlığına dikkat et. Sen ve senin gibi gençler vatan için oradasınız. Vatan borcunu ödüyorsunuz. Vatan size minnettar. Ordumuzun galip gelmesi için dualar ediyoruz. Allah tüm askerlerimizi korusun. Allah'a emanet ol canım oğlum. Baban Hüseyin. Dördüncü etkinlik. Okuduğunuz metinden hareketle aşağıdaki cümleleri neden sonuç ilişkisi oluşturacak şekilde tamamlayınız. Fransız Generali Guru Türklerle savaştığı için çok mert bir milleti yakından tanımış, sevmiş ve ona saygı duymuştur. Türk askeri kurtulup anasının yanına dönmesi için Fransız askerine yardım etti. Koca Seyit, vatan düşman saldırısı altında olduğu için izinli olarak köyüne gitmek istemedi. Beşinci etkinlik A. Aşağıda on beş Temmuz Şehitler Anıtı'nın görseli yer almaktadır. Anıt ile ilgili bir araştırma yaparak elde edeceğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. İstanbul Üsküdar Kuzguncuk Mahallesi'nde bulunan on beş Temmuz Şehitler Anıtı ve Müzesi, iki bin on altı yılında yaşanan hain darbe girişimini unutturmamak ve şehitlerin hatıralarını yaşatmak amacıyla yapılmıştı. on beş Temmuz şehitlerinin kişisel eşyalarının sergilendiği müzede gazilerin de hatıraları yaşatılmaktadır. B. Şehitlik kavramının sizde uyandırdığı duygu ve düşünceleri anlatan bir konuşma yapınız. Şehit, İslam dininde Allah yolunda ölmüş bir Müslümana verilen isim ve makamdır. Kur'an'da sıklıkla bu kimselerin kurtuluşa erdiği, ahiretteki makamlarının diğer insanlardan üstün olacağı belirtilir.
Şehitlik mertebesine yükselmek hem Cenab-ı Hak katında hem de halk yanında büyük bir şereftir. Şehit Allah'ın huzurunda diri olarak hazır bulunup nimetlere erişeceği ve cennete gireceğine şahit olunacağı için bu adı almıştır. Canını imanına şahit kılması ile insanlığın nazarında ebedileşen şehit, Allah'ın indinde de büyük mükafat ve nimetlere mazhar olmasıyla ölümsüzleşir. Şehitlerin bedenleri bu dünyayı terk etmiş olsa da Allah onları peygamberler, sıddıklar ve salihlerle beraber anarak yüceltmiş ve en güzel dost olarak tanıtmıştır. Altıncı etkinlik. A. Nergis ve Ferit adlı iki arkadaş okullarından çıkarak önce aile sağlığı merkezine, sonra müzeye, müzenin ardından da şehitler anıtına gideceklerdir. Nergis ve Ferit'in izlediği güzergah şu şekildedir. Okuldan çıkıp ok yönünde ilerleyerek Altay Caddesi'ne çıkmışlar. Caddeden aile sağlığı merkezine doğru yürüyerek ikinci aradan sola dönüp aile sağlığı merkezine ulaşmışlardır. Aile sağlığı merkezinden çıktıktan sonra sağa dönmüşler. Kahramanlar Caddesi'nden Pırlanta Sokağa kadar yürüyüp tekrar sağa dönmüşlerdir. Pırlanta Sokak ile Cumhuriyet Caddesi'nin kesiştiği yerde müzenin giriş kapısına ulaşmışlardır. Müzeden çıkarak sağa dönüp Gündoğan Caddesi'ne ulaşmışlar. Sağdan ikinci araya dönerek Yağmur Sokağı'na kadar yürümüşlerdir. Yağmur Sokağı boyunca park yönünde ilerleyerek sokağın bittiği yerden sağa dönmüşler ve Şehitler Anıtı'nın park yönündeki giriş kapısına ulaşmışlardır. Bu yönergelerden hareketle Nergis ve Ferit'in yürüdükleri güzergahı aşağıdaki kroki üzerinde çizerek gösteriniz ve Şehitler Anıtı'nın bulunduğu yeri işaretleyiniz. Şimdi okuldan çıkıp ok yönünde ilerleyerek Altay Caddesi'ne gelmişler. Caddeden Aile Sağlığı Merkezi'ne doğru yürüyerek ikinci aradan. Bakın burası birinci ara, şurası ikinci ara. Evet, bakın buradan dönecekler. Sola dönüp Aile Sağlığı Merkezi'ne ulaşmışlar. Aile Sağlığı Merkezi'nden çıktıktan sonra sağa dönmüşler. Kahramanlar Caddesi'nden, evet, şimdi buradan devam ediyorlar Kahramanlar Caddesi'nden. Pırlanta Sokağa kadar yürümüşler. Bakın şuraya kadar gelmişler. Daha sonra Pırlanta Sokak ile Cumhuriyet Caddesi'nin kesiştiği yerde müzenin giriş kapısına ulaşmışlar. Evet, bakın burada müzenin giriş kapısı olacak. Pırlanta Sokak ve Cumhuriyet Caddesi'nin kesiştiği yer. Müzeden çıkarak sağa dönüp Gündoğan Caddesi'ne ulaşmışlar. Sağdan ikinci araya dönerek Yağmur Sokağı'na kadar yürümüşler. Evet, bakın buraya kadar geldiler. Yağmur Sokağı boyunca park yönünde ilerleyerek bakın bu şekilde ilerliyorlar. E, sokağın bittiği yerde sağa dönmüşler. Bakın şurada sağa dönüyorlar. Sokağın bittiği yerde ve Şehitler Anıtı'nın park yönündeki giriş kapısına ulaşmışlar. Kapısı da şurada bir yerde olacak o zaman.
Evet, Şehitler Anıtı da bu olmalıdır. Şehitler Anıtı. Evet. B. Nergis ve Ferit'in okuldan Şehitler Anıtı'na kadar farklı bir yoldan yürütünüz. Bu yolu arkadaşlarınıza anlatınız. Evet, şimdi okuldan çıktıktan sonra bakın bu alternatif yolu kırmızıyla göstereceğim. Direkt Altay Caddesi'ne gelmiş olsalardı, Altay Caddesi'nden parka kadar gitselerdi, parkın olduğu sokaktan sola dönselerdi, bakın Şehitler Anıtı'na gelmiş olurlardı. Bu da alternatif bir yoldur.